Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda magnet, duvar süsü, anahtarlık ya da çanta süsü gibi alanlarda kullanabileceğiniz son dakika hediye fikirleri için harika ve kolay tığ işi projesi hazırladım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım kolay tığ işi projesinde dört farklı renkte iplik kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde aynı ipleri kullanmak isteyen arkadaşlar için şu şekilde bilgilerini de göstereyim. yüzde yüz mikrofiber akrilik iptir. Desenleri bir nokta yetmiş beş milimetre tığ ile öreceğiz ve desenleri yaparken üç milimetrelik perde halkası ile bir adet anahtarlık klipsine ihtiyacımız olacak. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden desenin yapılışına başlayalım. Projenin yapılışına halkanın içerisindeki ağaç desenini yaparak başlayacağız. Kahverengi renk ile ilk düğümü attıktan sonra altı zincir yapalım. İkinci zincirden başlayarak yan yana beş tane sık iğne yapalım. Bir zincir, deseni çevirelim. İlk ilmeğin tepesinden başlayarak yan yana beş tane sık iğne yapalım. Bir zincir, tekrar deseni çevirelim ve alt sıradaki işlemi tekrar edelim. İlk ilmeğin tepesinden başlayarak yan yana toplam beş tane sık iğne yapacağız ve bu şekilde beş sıra olana kadar örmeye devam edelim. Beşinci sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir yaparak ipi keselim ve yeşil renk ile sıranın başından devam edelim. Sıranın başındaki ilk sık iğnenin tepesinden ipi sabitleyelim ve beş zincir yapalım. Sonraki sık iğnenin tepesine ikili trabzan, iki zincir, Sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan yapalım. iki zincir. Sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan, iki zincir ve son sık iğnenin tepesine ikili trabzan yapalım. Zincir ile birlikte yan yana toplam beş tane ikili trabzan yapmış olduk. Bir zincir yaparak ipi keselim. Sıranın başında yapmış olduğumuz üçüncü zincirin tepesinden ipi sabitleyerek üç zincir yapalım. Ve ilk boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan. Zincir ile birlikte toplam dört tane ikili trabzanı yaptıktan sonra ilk zincirin tepesinden ilmeği geçirerek buraya popcorn oluşturalım. üç zincir, aynı boşluğun içerisine dört ikili trabzandan oluşan popcorn yapalım. üç zincir. Sonraki boşluğun içerisine aralarında üç zincir olacak şekilde iki tane popcorn yapalım ve popcornları dört ikili trabzandan oluşturalım.
Kalan iki tane zincir boşluğuna da buradaki işlemleri tekrar ederek sıra sonuna kadar devam edelim. Son popcorn'u da yaptıktan sonra bir zincir yaparak ipi keselim. Ve şimdi yapmış olduğumuz bu ağaç desenini buradaki halkanın içerisine yerleştireceğiz. Dördüncü renk ile devam edelim. İlk yapmış olduğumuz popcorn'un tepesinden tığı geçirelim. Daha sonra halkanın içerisinden geçirerek buraya deseni sabitleyelim ve sık iğne yapalım. İki popcorn arasındaki boşluğa halkayla birlikte üç tane sık iğne yapalım. Sonra gelen popcorn'un tepesine bir sık iğne, iki popcorn arasındaki boşluğa üç sık iğne, popcorn'un tepesine bir sık iğne, iki popcorn arasındaki boşluğa üç sık iğne. Buradaki popcornlar bitene kadar bu işlemi tekrar etmeye devam edelim. Son popcorn'un tepesine geldiğimiz zaman popcorn tepesine de bir tane sık iğne yapalım. Ve şimdi buradaki kahverengi alana gelene kadar halkanın içerisini sık iğne ile doldurmaya devam edelim. Son popcorn'un tepesine yapmış olduğumuz sık iğneden sonra ben toplam on beş tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Burada ağacın kökünde bulunan ve ilk yapmış olduğumuz altı zincirden burayı da sabitleyeceğiz. Burada beş tane sık iğne yaptığımız için beş tane ilmeği kullanarak yan yana beş tane sık iğne yapalım.
Kahverengi alana başlamadan önce popcornla bu arada on beş sık iğne yaptığım için şimdi tekrar arada on beş tane sık iğne yapacağım ki daha simetrik ve düzgün bir görüntü elde edelim. on beş sık iğneyi yaptıktan sonra ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine kayma dikişi yaparak burayı birleştirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ağaç halkanın içerisine tam olarak oturmuş oldu. Bir zincir, sonraki ilmeğin tepesine kayma dikişi, bir zincir, sonraki ilmeğin tepesine kayma dikişi ve bu şekilde sıra sonuna kadar altta yapmış olduğumuz tüm sık iğnelerin tepesine bir zincir kayma dikişi, bir zincir kayma dikişi şeklinde devam edelim. Son kayma dikişini yaptıktan sonra bir zincir yaparak ipi keselim ve ilk ilmeğin tepesinden gizli birleştirme yapalım. Buradaki gizli birleştirmeyi yaptıktan sonra da arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleme işlemini yapalım. Evet, böylelikle deseni tamamlamış olduk. Ağacı tam olarak simetrik oturtabilmek için sık iğneleri istediğiniz yönde kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki üst noktaya anahtarlık klipsi takacağım ve buradaki halkanın zincirini çıkartacağım. Siz isterseniz uç noktadan takma işlemini yapabilirsiniz. Şu şekilde ağacı ortalayacak bir vaziyette herhangi bir ilmeğin tepesinden halkayı geçirebilirsiniz.
Şimdi alt taraftaki püskül çalışmasını yapalım. İsterseniz ağaçta kullanmış olduğunuz renklerle, isterseniz halkayı çevrelemiş olduğunuz renk ile yapabilirsiniz. Püsküller için yaklaşık on santimetre uzunluğunda beş tane ip keselim. Bu ipi ikiye katlayalım. Ve kahverengi alanda yaparken kullanmış olduğumuz sık iğne ilmeklerindeki kayma dikişi tepelerinden bunları sabitleyelim. Önce ipi geçirelim. Daha sonra bir zincir yaptığımız zaman püskülü oluşturmuş olacaksınız. Böylelikle projemizi de tamamlamış olduk. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.